Evet, herkese selamlar. Nasılsınız? Şöyle bir soru geldi enerji olarak. Aklımızdaki kişi bizi düşürdüğü duruma düşecek mi diye sormak istedim. Kolektife niyet alarak kartlarıma sordum. Bakalım aklımızdaki kişi bizi düşürdüğü o duruma düşecek mi? Kartlarımız neler söyleyecek? Geliyorum. Açılıma geçmeden önce de lütfen beğenilerinizi ve takiplerinizi eksik etmeyin ki rehberliğim devam edebilsin. Alma verme dengesi bakımından size uyanları alın, uymayanları da evrene şutlayın ve açılıma geçiyorum. O kadar kendinden emin birisi var ki, o kadar ego kasan birisi var ki burada. Hayatta başıma gelmez diye düşünüyor. Hayatta ben bu tongalara düşmem diye düşünüyor. Bu oyunlara gelmem diye düşünüyor. İşte ben yaparım ama bana kimse bir şey yapamaz modunda. Ve bu kişi gitmiş, evet sizin hayatınızdan gitmiş. Başka birisi için gitmiş olarak görünüyor. Açılımlar kolektiftir. Bunu da hatırlatıyorum tekrar. Bakalım diğer kartlarım ne diyor? Evet, şu anki hayatındaki o kişiyle, yani şu anki hayatındaki kişiyle mutlu olduğunu düşünüyor. Ama bu bir yanılsama. Yani kendisi mutlu hissettiği için karşısındakinin de mutlu olduğunu zannediyor. Ama öyle bir durum yok. Evet, size bir mahcubiyeti var mı? Var. Bakalım diğerleri ne diyor? Şu kartıma bakar mısınız? Sizi düşürdüğü duruma düşecek mi? Ha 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 ha, gülme geldi. Bakalım diğerlerine. Hiç merak etme çiçeğim, daha iyi bir şey olacak dedi ve yolu açık olsun dedi. Senin de yolun açık olsun dedi. Yani bırak diyor. Yani bu kişiden ne köy olur ne kasaba olur diyor. Ve diğer kartım ne diyor? Adalete güven diyor. Yani bu kişinin sana yaşattığını yaşaması an meselesi diyor. Yani bir yıllık bir süre dikkatimi çekti. Bir yıl içerisinde bu kişi sana yaşattığı, bu aşkınla oynadığı ya da seni işte aşık edip ortadan kaybolduğu ya da seni tamam hissettirip de tek başına bıraktığı, yalnız bıraktığı bu kişi pişman olacak ama sen asla pişman olmayacaksın ve iyi ki de gitmiş, iyi ki de kurtulmuşum diyeceksin dedi. Aldık, kabul ettik, şifa olsun.